Aa, ben de beraber yeriz yemeği diye düşünmüştüm. Ama zaten sen yemişsin.
Benimle ne konuşmak istediniz? Ailenizi de göremedim.
Evet. Ailem dışarıda bugün. İyi değil mi? Kimse yok burada bizi görecek.
Bitto. Çok çaresizim kızım. Savunmasızım. Senin için hiçbir şey yapamam.
Benim için mutlu olabilirsin değil mi? Eğer sen mutlu olursan ben de mutlu olurum. Eğer öyle konuşur ağlarsan çok üzülürüm. Böyle konuşma, çok kötü hissediyorum.
Tanışmak istiyorum onunla. Görüştüğün arkadaşınla.
Sen onunla tanışamazsın.
Neden? Neden bana böyle yapıyorsun?
Çünkü beni üzüyorsun.
Ben? Ben mi seni üzüyorum?